Belediyede çalışan 1835 işçiyi sendikalı yapan ve %70 zam yaparak en düşük maaşı 26 bin liraya çıkaran Etimesgut Belediye Başkanı Enver Demirel'den memurlara da müjde geldi. Bayram ikramiyeleri 15 Mart'ta maaşla birlikte hesaplarda olacak. Etimesgut Belediye Başkanı Enver Demirel, belediyemizde çalışan memurlarımızın 5 bin liralık bayram ikramiyelerini 15 Mart'ta maaşlarıyla birlikte hesaplarına yatırıyoruz, hayırlı olsun dedi. Demirel, yatırım ve hizmetleri işçi ve memurların üstün gayret ve emekleriyle gerçekleştirdiklerini kaydederek, çalışanlarımıza değer veriyoruz, emeklerinin karşılığını almaları noktasında tüm şartlarımızı zorlayarak Hak İş Konfederasyonu'na bağlı Hizmet İş Sendikası arasında toplu iş sözleşmesi imzaladık ve belediyede çalışan 1835 işçimize %70'i aşan oranda zam yaptık. Sosyal haklardaki iyileştirmelerle artış %75 oldu. Memurlarımızın bayram ikramiyelerini Ramazan ayı içinde yatırarak onlara da rahat bir nefes aldırmak istiyoruz diye konuştu.